Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, sevgili gençler. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hak tarafından bizlere hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtaralım, hem dünyada hem ahiret hayatında huzurlu ve mutlu bir hayat yaşayalım diye gönderdiği ilahi bir rehberdir. Bizler çok kitap okumasını seven bir toplum değiliz. Ancak şunu kesinlikle bilmemiz gerekir ki Kur'an-ı Kerim okumasını sevmediğimiz kitaplardan bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim her Müslümanın bilmesi, okuması, anlaması ve hayatına uygulaması gereken bir kitaptır. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda hesap vereceğimiz zaman Allah bize, kulum benim kitabımı günlük ne kadar okuyordun? Benim kitabımı kaç defa hatmettin? Benim kitabımı hayatında ne kadar uyguluyordun? Benim kitabım senin hayatının neresindeydi? Gibi sorulara vermemiz gereken cevaplarımızın bu dünyadan itibaren hazır olması lazım. Yoksa bilim ve teknoloji çağında yaşayan Müslümanlar olarak Kur'an okumamamızın, bilmemeyişimizin, hayatımıza uygulamamayışımızın geçerli bir mazereti olamaz. Okumuyoruz, hiç olmazsa dinleyerek bir şeyler öğrenip hem dünyamızı hem ahiretimizi kurtarmaya çalışmamız lazım. İşte bu vesileyle Hadid suresindeki ayetlerden derlemeler yaparak kısa açıklamalarıyla birlikte sizlerin istifadesine sunuyorum.
Cenab-ı Hak Hadid suresinin 4. ayeti kerimesinden itibaren şöyle buyuruyor. Gökleri ve yeri 6 günde yaratıp sonra da arşa istiva eden O'dur. O, yeryüzüne gireni de, ondan çıkanı da, gökten ineni de, göğe yükseleni de bilir. Nerede olursanız olun, O daima sizinle beraberdir. Allah bütün yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. Allah ve Resulüne iman edin. Allah'ın geçici olarak yönetimini size bıraktığı mal, mülk, makam, akıl ve bedeniniz gibi nimetlerini Allah yolunda harcayın. Sizden iman edip Allah yolunda harcayanlara büyük bir mükafat vardır. Peygamber sizi Rabbinize inanmaya çağırdığı halde size ne oluyor ki Allah'a iman etmiyor, imanınızın gerektirdiği salih amelleri yapıp kötülüklerden uzak durarak güzel söz ve davranışları terk ediyorsunuz? Size ne oluyor? Üstelik Allah sizden bu hususta kesin bir söz de almıştı. Eğer gerçekten inanmak istiyorsanız sözünüzün gereğini yapın. Kıyamet günü mümin erkeklere ve mümin kadınları öyle görürsün ki iman ve salih amellerinin nurları önlerinde ve sağ taraflarında onları aydınlatmaktadır. Melekler onlara, bugün sizin müjdeniz içlerinde ırmaklar akan cennetlerdir. Orada ebedi kalacaksınız. İşte en büyük başarı ve en büyük kurtuluş budur derler. Güneşin, ayın, yıldızların ve müminlerin yüzlerindeki nurdan başka hiçbir ışığın olmadığı, zifiri karanlık olan o gün münafık erkekler ve münafık kadınlar da müminlere, Ne olur bizi bekleyin, bizden tarafa bir bakın da nurunuzdan istifade ederek önümüzü görelim derler, yalvarırlar. Onlara başarabilirseniz dünyaya geri dönün de orada kendinize bir nur edinin denilir. O esnada müminlerle aralarında bir duvar çekilir. Bu duvarda münafıkların müminleri pişmanlık içerisinde izleyecekleri bir kapı vardır. O kapının müminlerin bulunduğu iç tarafında rahmet, münafıklara bakan dış tarafında ise azap vardır. Münafıklar müminlere, biz dünyada sizinle beraber değil miydik? Ben senin anan değil miydim? Ben senin baban, ben senin kardeşin, ben senin evladın, ben senin arkadaşın, ben senin dostun değil miydik diye bağırırlar. Müminler de, evet, siz bizimle beraberdiniz. Fakat siz Allah'ın emir ve yasaklarını terk ederek kendi başınızı belaya soktunuz. Siz sürekli cennet, cehennem, azap, hesap, mizan, ahiret gibi gaybi hususlarda şüphe ve tereddüt içinde bocaladınız. Bugününüzü, evet bugününüzü ciddiye almayıp Allah'ın sizin her şeyinizi görmesi ve ahiret hayatı gibi hususlarda Allah'ı gören mi var? Onunla kim konuşmuş? Ya da ahirete gidip de gelen mi var? Allah beni affetmeyecek de kim affedecek? Gibi şeytani söylemlerle alay ederek büyük bir sapıklık içerisinde bocalarken Allah'ın ölüm emri geliverdi. Böylece o çok aldatıcı olan şeytan sizi Allah'ın affı ve rahmetiyle aldattı derler. Bugün ne sizden ne de kafirlerden hiçbir kurtuluş fidyesi kabul edilmeyecek. Varacağınız yer ateştir ki zaten size layık olan da orasıdır. Ne kötü bir varış yeridir o ateş.
Allah'ın zikri ve Kur'an'la gelen ilahi gerçekler karşısında müminlerin kalplerinin saygı ve ürperti ile yumuşayıp Allah'ın emirlerine tam teslim olma vakti hala gelmedi mi? Sakın o müminler daha önce kendilerine kitap verilenler gibi olmasınlar. Çünkü onlar, o kitap verilenler, vahye muhatap olmalarının üzerinden belli bir zaman geçince artık Allah'a, peygamberlerine, dinlerine ve kitaplarına olan saygılarını yitirerek işledikleri azgınlık ve haramlarla kalpleri kas katı kesiliverdi. Onların pek çoğu Allah'a itaatten ve dinin sınırlarından çıkmışlardır. Şunu çok iyi biliniz ki dünya hayatı ancak bir oyundan, eğlenceden, süs ve gösterişten, mal, makam, servet ve evlat gibi hususlarda aranızda imanı zayıf, dünya sevdalısı olmuş cahil insanların övünerek çokluk yarışında bulunacağı, evet çokluk yarışında bulunacağı fani bir yerdir. Bütün bunlar tıpkı bir yağmur gibi ki onun bitirdiği ekinler çiftçilerin hoşuna gider. Sonra kuruyu verirler de sen onu sapsarı kesilmiş görürsün. Ardından da hiçbir işe yaramayan çörçöp haline geliverirler. Ahirette kafirlere şiddetli bir azap, müminlere ise Allah'tan bağışlama ve onun rızası vardır. Evet, dünya hayatı cahil insanların basiretlerini alıp Allah'tan uzaklaştıran basit bir menfaatten başka bir şey değildir.
O halde tevbe ve salih amellerle sizi Rabbinizin bağışlamasına iletecek sebeplere ve gerçekten samimi, sadık ve kaliteli müminler için hazırlanmış genişliği gökle yerin genişliği gibi olan bir cennete yarışırcasına koşuşun. Bu Allah'ın bir lütfudur ki onu dileyen herkese verir. Gerçekten Allah büyük bir lütuf sahibidir. İster kıtlık, ister kuraklık, deprem gibi yeryüzünde meydana gelen bir musibet olsun, isterse kendi canlarınızda meydana gelen hastalık, açlık, ölüm gibi musibetler daha gerçekleşmeden önce onların tamamı bizim katımızda bir kitapta yazılıdır. Yani bunların hepsi, hatta her şey bizim bilgi ve iznimizle gerçekleşmektedir. Şüphesiz bu Allah katında çok kolay bir şeydir. Sonra onların ardından peş peşe peygamberlerimizi gönderdik. Arkalarından da Meryem oğlu İsa'yı gönderdik ve ona İncil'i verdik. Onun izninden gidenlerin kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Uydurdukları ruhbanlığa gelince biz kendilerine öyle ruhbanlık diye bir şey emretmedik. Ruhbanlık, Katolik ve Ortodoks kiliselerinde kutsal adanmışlar sınıfından ibaret olan Hristiyan din adamları, insanların günahlarını bağışlamaya, insanları dine kabul etmeye veya kendilerinden yani esinlenerek dinden çıkarmaya yetkili olarak kabul edilirler. Oysa bu inanış İslam dininde Allah'a şirk koşmakla eşdeğerdir. İşte bunu Allah'ın rızasını kazanmak için kendileri icat ettiler.
Allah'ın rızasını kazanmak için Hristiyan din adamları bunu kendileri icat ettiler. Ne var ki ona da gereği gibi riayet edemediler. İçlerinden hakkıyla iman etmiş olanlara elbette mükafatlarını veririz. Ancak onların çoğu Allah'ın emrettiği şekilde değil, peygamberlerinin yolundan değil, çıkarcı veya şer odaklarına hizmet eden hainlere itaat ederek, akıllarını onlara kiraya vererek ya da ölülerden medet umarak Allah'ın rızasını kazanmaya çalışan yoldan çıkmış kimselerdir. Buyurdu Rabbimiz Hadid suresindeki ayeti kerimelerinde. Rabbim bildiklerimizle, duyduklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. En büyük derdimizi onun rızasını nasıl kazanırız, günahlarımızı nasıl affettiririz olmasını lütfeylesin. Rabbim bizleri rahmetine layık birer kul eylesin.